Bak.
Bak hele bugün neredeyik? Bugün Yozgat'ın Sarıkaya ilçesindeyik. Hatta bugün günlerden e, çarşamba, buranın pazarı var. Pazarını gezmeyecek. Bugün nereye gezecek anne?
Bura hamamını gezecek.
Hamamı. Ne hamam bura?
He. Nereye?
Roma.
Roma hamamı.
Tarihi Roma hamamı.
Tarihi Roma hamamı, şuna bak hele. Taşlar ne, nasıl oymuşlar, nasıl çıkartmışlar ya Rabbim.
Evet.
Ne zeki çalışkan insanlar varmış.
Burada bir yazı var. Bir onu çekeyim, sen konuş.
Hadi bakayım. Ya vallahi billahi. Ben de çok severim böyle şeyleri.
Bak burada diyor ki
Tarihi eserleri. Şu taşların güzelliğine bak hele, nereden gelmiş, nasıl oymuşlar, nasıl yapmışlar.
Türkiye'nin tam ortasında. Anne, bura Türkiye'nin tam ortasında tarihi hamammış.
Kaç yıllık. Ha, Türkiye'nin tam ortası mıymış bura?
Türkiye'nin tam ortasındaymış bak.
Ha, Yozgat diyorlar ya, doğru. Ha, Sarıkaya tam ortasıymış, doğru. Nasıl iyileşmişler, nasıl getirmişler, gel. Bir bakak bak, bir dolanak bak.
Şimdi ne örüyor biz?
Hı.
Roma hamamının e, içine doğru girecek.
İçini gezecek.
Roma hamamının şimdi Şaban abi, ben, Utku Cengiz, annem hep beraber hem burayı yorumlayacak hem burayı gezecek.
Çocuklar nerede şimdi?
Hadi bak.
Hı.
Bak hele e, tam Roma hamamını tanıtacaktırken burada abilere, abilerle karşılaştık. Abi buyur, ismini söyle bir önce.
Ne?
Polat.
Polat, nerelisin?
Terziliyim.
Terzili, Sarıkaya'nın Terzili. Bak bu abimiz var. Melezli.
Melezli.
Şırıkçı sen abi.
Çıkrıkçı.
Bu da abim de Terzili. Roma hamamının önünde çay içiyorlar. Bak şurada golgenlikte. Yeriniz iyi ha bu arada.
Şemsiyenin altında.
Vallahi. Biz de şimdi şurayı gezecek, yorumlayacak.
Hı hı.
Allah izin verirse.
Bura ne zaman şey yapacak, daha faaliyete geçecek? Kaç senedir böyle de.
Faaliyet yok ya. Tarihi eser olarak kalmadı mı?
Su vereceklermiş galiba.
Verecekler miymiş? He, he, olsun, bir şeyler yapsınlar ki millet de gelsin görsün, değil mi?
Aynen. Murat sağdan girebiliyorsun.
He.
He onu biliyorum da normalde burada zaten su
Aha.
Daha bir güzel.
vardı.
Girebilin, evet. Gitti su da tekrar bağlayacaklar Murat.
Ama değil mi?
Ha.
Ama burası sadece tarihi eser olarak değil mi?
Tarihi eser, evet. Turistik yer olacak.
Başka bir şey yok. Turistik yer olarak.
Ha.
Bu e, çeşme çeşmeden sonra mı buldular? İlk başlangıç nasıl oldu?
Üst bak taşlar vardı ya. En üstteki taşlar toprağın üstündeydi o zaman.
Tamam.
He.
Belli bir kısmı ilk sırası. Ondan sonra gözüküyordu. Buralar bina falandı. Sonra yıktılar.
Aynen sonra orasını biliyorum zaten.
Aynen öyle. O taşlardan
Hmm.
Taşlardan dolayı buldular.
dolayı buldular. Kazılardan, evet.
He.
Tamam, size iyi oturmalar. Allah'a emanetsiniz.
Teşekkürler.
İş,
Görüşürüz.
Eyvallah Murat.
işlemelerinden bulmuşlar.
Görüşürüz. Allah'a emanet.
Hadi eyvallah.
Selam abi, seni nerede tanıyorum? Bir yerden tanıyorum ama.
Ben nereden tanıyacağım bir düşün bakalım. Tanıyamadım.
Ali Murat Sus değil
Ha?
He.
mi? Ha nasıl yıldım abi, görüyor musun?
Ba adamsın ya.
Biz abi güzel
Abim abimiz
Ha.
takipçi olduğum için ben seni takip
İyi günler.
zar zar zor çıkardı.
Kadim seni seni takip ediyor mu ben? Evet.
Ediyorsundur.
Evet evet takip ediyormuşum bak.
Allah razı olsun, eyvallah.
Hmm. Hadi gel.
Bizi görüyorsun abi.
Sen buranın sorumlusu musun?
Ben he. Buranın güzellik evet.
Ha.
Aynen abi. Ne yapıyorsun abi?
Roma
Nasılsın?
İyi vallahi abi, biz bu
hamamından biraz şey yapalım neyse.
Sağ ol kardeşim.
e, buraya turlayacağız.
İyi yapıyorsun abi. Yes.
He. Sen de bir şeyler anlatabilirsin istersen bize.
Aynen. Olur iki bin yıllık tarihi eser abi zaten bura.
Ben iki yıllık tarihi eser olduğunu duydum.
Evet, evet, evet.
Bir de şeyi duydum burada. Çeşmeden sonra mı bulundu bura?
Tabii çeşmeden sonra evet. Önce oluklar falan vardı. Millet hep cuma günleri falan abdest alıyordu.
Evet, onu da biliyorum.
Ha.
Evet.
Sonradan nasıl keşfedildi bura?
Sonradan ellilerde falan şeydi burada başta duşa kabinler falan vardı. Gündüz erkek.
Yo yo onu sormuyorum.
Ha.
İlk. İlk nasıl keşfedildi onu söyle bana sadece. Ben onu merak ediyorum abi.
İlk zaten bu şey vardı. Görünüm olarak taşı falan vardı zaten.
He.
Hayır, şurada vardı.
Şu abi diyor ki şimdi şu üstü vardı diyor şu taşı.
E vardı, üstü vardı. Sonradan işte Turizm Bakanlığı el atınca şey yaptılar.
Çıktı piyasaya.
Kazı alanı falan devam etti. iki bin onda falan kazı devam etti. Öyle gün yüzüne çıktı.
Ama kimi de diyor ki burada bir çeşme vardı diyor.
Çeşme vardı evet zaten.
Çeşmeden sonra fark edildi diyor.
Tabii tabii çeşme vardı. Çeşme zaten şu arkasında on tane onluk çeşme vardı. Bir tane değildi.
Hmm.
Bayağı sonradan fark edildi işte. Aslında devam etti. Şu an Turizm Bakanlığı'na geçti.
Kim?
Evet.
Şura kafeterya falan açılacak.
Ha şuraya kafe ne açıldı?
Hediyelik eşya falan alacak.
Evet.
Turizm işte kartlar falan olacak.
Tamamen turist, turistik bir şeye dönüyor.
Evet, evet. Gibi dönecek, evet. Havuza su verecek. Şu an çalışmalar devam ediyor.
Hı.
Havuz için su verilecek.
Tamam.
Aynen o şekil.
Allah'ım. Buralar göz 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 gözmüş.
Şunlar ne kız anne?
He.
Şunlar neyse.
Bunlar ne koca koca taşlar tabanlardan çıkmış baksan ne. Evet diyor ya göz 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 hamam buralarda şeyler vardı. Üst baş soyunma evler odaları vardı. Bura hamam mıydı? Recep.
Hı.
Bak hele şu haft gibi görüyor. Buna demek ki şu bu olukları var. Su akıyormuş.
Evet.
Büyüklüğüne.
Küvet gibi anne kız.
Küvet küvet işte. He he küvet. Şuna bak.
Bak hele biz şimdi burada gezerken kendi gördüklerimizi kendimizce yorumlayacağız.
Hmm, çok güzel. Nasıl oydunuz?
Yani bilmişlik yapmıyor.
Nasıl yaptınız?
Tamamen kendi yorumlarımız.
Bir taraftan akıyor.
Tahmin yürütecek. Onun için bize kızmayın vay ama bilmiyorsunuz vay atmayın tutmayın yok.
Ha.
Tamamen biz kendimiz yorumlayacak.
He, biz de bilmiyoruz ya işlemelerin şuraların güzelliğine bak hele.
He.
Nasıl insanlar bunları yapmışlar ya Rabbim Allah'ım. Küvet küvet doğru. Ha buna ne diller? Küvet mi dillerdik? Yok bir şey dillerdi, ismi neydi acaba? Ama çın, çıngı taşlar baksana çıngı taşlanmış.
Küvet herhalde ne deliği neyi var?
Oymuşlar ki. Şurada işlemeli yerlere bak bak bak. Ha, taşlardan nasıl oymuşlar bak şurada daha güzel olmuş. Hmm. Çok güzel bir de tahta yapmışlar yürüme yeri.
Vallahi Sarıkaya bizim burnumuzun ucunda, Yozgat'ımızın e, bir ilçesi, Boğazıyan'a da yakın.
Hmm. Ya.
Ama böyle bir şeyin burada çıkması hayret verici.
Bak hele.
He.
Hmm, şunlar oyuk oyuk bak hele. Şunlarda da daha oyuk oyuk şeyler var.
Cengiz ne diyorsun? Nasıl yorumluyor?
Taşı taş.
Yorumladım.
Nasıl, güzel mi?
Bur evet bence de güzel.
Hı.
Gurur verici yani Sarıkaya ve Boğazlıyan'ın tek tarihi eser
Evet.
Aynen öyle.
yani olduğu için.
Hı.
Ve yani iki bin yıl dayanıp bugüne gelmesi bile şaşırtıcı.
Değil mi?
Ya şunları nasıl oydunuz bak hele balık gibi şunlara bak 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 bak.
Hmm.
Sıra sıra.
Kaç saat falan sürüyor. O zaman
Şunlar mı?
Şunlar he lan şuna.
makine falan da yoktu.
Ne güzel yapmışlar kız, nasıl yapmışlar bunlar, neyle oymuşlar.
Burada eskiden yüzüyorlarmış abi.
Ne zeki insanlar varmış evvelden.
Hamam amcam burada duş şeye çimiyorlardı işte.
Ya.
Sonra kapatmış.
Bak Recep, şu iki tane taş var ya, onlarla da tuz, tuz, tuz çekiyorlar.
Ha, dudu eziyor.
Keslerlerdi önce tuz topak topak ederlerdi. Oraya koymuşlar bak. Tuz çekerlerdi böyle bulgur, tuz, yağ şey, ve onu yaparlardı.
Bu hamam direği anne.
Bu ha şu hamam direği.
Şu gördüğünüz hamam direğiymiş ha şu.
Ha, ha şu şu şu.
Bak şu.
Hı. Bu hamam direği.
Bu hamam direği. Bu hamam taşıymış şey hamam direğiymiş devam.
Hı.
Sağımıza solumuza bakıyor.
Bak bak. Şunlar çakmak taşı.
Çak, çakmak taşı bunlar.
Şunlar değil mi?
Tüm baksana.
Dur.
Ha, çakmak taşı. Ya çakmak taşlarından şey etmişler. Nerelerden bulmuş çekmişler. Şuna hele. Ha, şunları. Şunlar ne taşıysa baksana.
Bunlar da ne taş olduğunu bilmiyor.
Vallahi.
Gördüğünüz gibi. Şunlar şunlar.
Hmm.
Aha.
Onlar da ne bileyim neyin altındaysa bunlar he.
Bunlar ne taşı bilmiyor.
Nasıl güzel koymuşlar ama şunlar ne taş acaba? Şeylerin altına bakar, altlarında ne varsa bunların. Kapak kapak. Taştan kapak bunlar. Ne güzel yapmışlar bak hele.
Şunlar ne? Bu kapak.
Taştan kapak. Kapak taştan kapak. Hmm. Bunların altlarında sular mı vardı acaba?
İsterseniz şuraya da girelim şöyle.
Ne vardı acaba? Buralar göz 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 gözmüş.
Şunlar ne kız anne?
He.
Şöyle kare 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 olan yerler e, soyunma yerleriymiş.
Soyunma yerleri.
Yani erkekler kadınlar kendi hallerinde soyunuyorlar.
Evet. Evet.
Sonra işte hem bayanlar bölümüne hem erkekler bölümüne hamamda çimmek için giriyorlar.
Evet. Hı hı.
Burada nadir sıcak su vardıysa doğal şifalı su.
Ya.
Buranın susuz hep şifa, şifalı su olarak geçiyor.
Biz gelirdik. Hmm.
Termal diye geçiyor. Onun için bak şu etraflarda da aynı şekilde bak.
He.
Çukurlar var, delikler var, yine ev tarzı yerler var.
Tüm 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 tüm.
Ya bura var ya gezilip görülmesi lazım. Bilen bu ar...
Şu taşlara mesela şunlar niye böyle kömülmüş?
Heh. Heh.
He. Bunlar ne? Bunlar kömülmüş, kömmüşler baksana ne?
Evet bunlar mesela şu yerdeki kahverengi taşlar
Hepsi de birbirine benziyor taşların. Şu adamla gezseydik Recep gösterdi belki.
abi güvenlikmiş ya, çok arkeolojik olarak gezdiremiyormuş.
Bilmiyor musun? Ha. He.
He. Bak anne şurada basamak var, merdiven.
Hmm. He, merdiven. Merdiven merdiven çıkıyorsun, iniyorsun, hamama iniyorsun şöyle işte. He. Ha, hamamın içine iniyorsun. Şuralar duş alma illeri mi acaba eskilerde? Göz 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 göz.
Ha buralardan göz göz su akıyordu bence anne.
Ha, göz göz su akıyordu. Baksana bak bak şuralarda göz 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 göz.
Şu karşı şuralardan değil mi şu delik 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 delik.
Hmm. He. Göz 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 su akıyordu. Şu taşlara baksana ne? Havuza gibi havuzmuş. Demek şura havuz. Şu ortası.
Burada da önceden burada burada buralarda su vardı.
Hmm.
Artık şimdi kaldırmış şey kaldırmışlar, suyu yine dolduracaklarmış.
Allah Allah. Herhalde şurada şeymiş. Baksana ne oturma yerleri.
He bak buralar herhalde oturma yerleri bak hani havuza girme yerleri ne?
He. Hmm.
Oradan oraya bak şurada da.
Merdivenlerden çıkma inme yerleri. Ne güzel yapmışlar o zaman. He, bak hele.